Bu gördüğünüz yeni popüler bir Roblox oyunu ve içerisinde korkunç bir olay yatıyor. Bu oyunun ismi 100 Players Musical Chair. Başta bakıldığında çok masum bir oyun gibi gözüküyor ama aslında hiç öyle değil. Oyun gerçekten popüler. Ancak işin aslını öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Her şeyin başında sizin için doğrusunu bulmak için oyuna girdim ve ilk başta her şey normaldi. Sunucu sonuna kadar doluydu. Oyunun mantığı şarkı çalıyor ve şarkı bitince boş sandalyelere oturmaya çalışıyoruz. Gerçek hayattan bildiğimiz sandalye kapmaca yani. Ben de oyunu oynamaya devam ettim ve bir süre sonra şarkıda bir gariplik fark ettim.
My father punched the window with his bare fist, it left terrible scars. He bled for hours, the bleeding won't. There is a dead body covered up with a sheet. Don't go that way. My rotting corpse is down the hall. To your left, don't look back, hurry up.
Sanki biri sizi kovalıyormuş gibi, biri öldürülmüş gibi garip garip şarkılar çalıyor. Bu oyunda şarkıların normal olduğu kısımlarda oluyor ancak genellikle şarkılar böyle. Ayrıca oyundaki herkesi öldürmek için de Robux'lu bir kısım oluyor. Ve ben de video kaydı almak için girdiğimde hiç rahat bırakmadılar. Ancak yine işler burada saçma bir hal alıyor. Sunucunun olayı 100 kişilik olması ve sunucu bayağı dolu. İyi de menüye basınca niye çok az kişi var? Oyunun içinde 100 kişi falan var ama ESC'ye basınca benle beraber 4 kişi görüyorum. Bu da oyundaki hemen hemen değil direkt tüm hesapların sahte ve bot olduğunu anlıyoruz. Ayrıca işin saçma kısmı şu ki chat'e bot yazdığınızda veya bot kelimesini geçirdiğinizde sizi oyundan atıp farklı bir oyuna yönlendiriyor. 100 oyuncu pro sunucusu. Size attığı oyuna girdiğinizde farklı bir mesaj alıyorsunuz. Tamam, beni buldun. Şimdi bu sunucudaki gerçek insanlarla eğlen. Böyle bir yazı çıkıyor. Peki bu sunucudakiler gerçekten gerçek insanlar mı derseniz, evet, gerçekten gerçek insanlar. Oyunun çocuklara özel yapılmasına rağmen içindeki içerikler hiç de güzel değil. Bu oyunda daha da korkunç şeyler yaptığına eminim. Gelin hadi bakalım daha farklı detaylar bulabileceğiz mi? Evet, oyuna girdim ve gördüğünüz üzere buradaki herkes bot. Yani 100 kişilik server ve bayağı bir kişi var. Ama ESC'ye bastığınızda toplamda 4 kişi var. Aha, oyun başlıyor. Bakalım şarkı nasıl olacak? Merak ediyorum şu anda. Düzgün de olabiliyor ama bu gösterdiğim gibi de olabiliyor. Bakalım hangisi denk gelecek. Aa, düzgün. Sanki düzgün gibi. Sözler girecek mi acaba? Aa, ne oluyor lan ne oluyor? Evet, yani hiç çocuklara özel bir oyun gibi değil ama bilmiyorum. Güzel şarkı. Şu an bak güzel şarkı koymuşlar. Lan lan lan. Oha. Bakın şu an bu sunucuda bir sıkıntı yok. Buraya şimdi bot yazdım arkadaşlar ve boom. Hemen 100 player'lı sunucuya düştüm. Bakın buradaki herkes gerçek insan arkadaşlar. Gerçek oyuncu buradan gördüğünüz üzere. Müzikler bir düzgünleşmiş arkadaşlar. Bu denk geliyor. Benim bu şu anda girmeden önce size kayıt koymak için girdiğimde orada çalıyordu mesela. Şu an çalmıyor. Oyunu oynayan oyunculardan birisi masumca şöyle bir video yayınlamıştı.
Yeah.
We have egg, we have.
Gayet masumca olan We Have Egg diye bir şarkı. Yani hiçbir sıkıntı yok. Ancak bir de gelin bu yayınlanan videoya bakın.
It's backed up. 40 and Georgia Access RD. There is a dead body covered up.
Bir ölü bedenin olduğu adresi veriyor arkadaki şarkı. Peki ya bu sıkıntılı oyunu aslında kim yaptı? Şimdi bakın buradan Puppet Fun for Kids'e giriyoruz. Bu onun grubu arkadaşlar ve Clean Me and Bean. Evet, burada. Bu oyunun yapımcısı burada arkadaşlar. Bu adam. İşin sıkıntı kısmı şu. Bu hesap normal bir hesap değil ve bu adamın yaptığı oyunlar normal bir oyun değil. Bakın bu adam böyle bir oyunu var. Böyle psikoloji korku muhtemelen. Fashion Diva 16 milyon tıklanması var gördüğünüz üzere. Who is Real? Bakın yine burada kopya karakterlerle alakalı. Yani bu adam muhtemelen şeylerle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Botlarla, modlarla, sahte oyuncularla. Ve yine burada garip garip oyunlar var. Şimdi buradan mesela bu oyuna girelim. Burada da sıkıntı var. Şimdi diyeceksiniz ki sen bu oyuna neden girdin? Arkadaşlar bu oyundaki karakterler de bakın şimdi göreceksiniz. Buradaki oyuncular hepsi bot. Evet, hiçbiri gerçek değil. Yine sahte oyuncular. S'ye bastığınızda zaten 6 kişi falan filan görüyoruz arkadaşlar. Ama burada emin olun 6 kişiden fazlası var gördüğünüz üzere. Ama bakın bu sefer şöyle bir olay var. Öncekinde bot yazdığınızda size gerçek sunucunun olduğu sunucuya atıyordu. Gerçek insanın olduğu sunucuya atıyordu. Ama burada bot yazarsanız sizi bir korku oyununa atıyor bu oyun. Bakın yazdım. Aha evet, attı bizi gördüğünüz üzere ve bu bir korku oyunu. Evet, seslerden anlarsınız şu anda. Ne oluyor? Merhaba. Merhaba. Evet, çok kötü ses var. Bir anda bir şey saldırabilir. Evet, Cleanse Run Away. Böyle bir oyun. Sizi böyle bir oyuna atıyor arkadaşlar botlar hakkında konuştuğunuzda. Ve bu adamın eminim ki botlarla alakalı bir sıkıntısı var arkadaşlar. Her oyunda böyle bir şey ekliyor. Aa, bu kim? Selamünaleyküm reis. Bu da bot aldı. Evet. Gördüğünüz üzere böyle. Evet arkadaşlar, görev yöneticisinden bile zar zor kapattım. Yani böyle virüs gibi bir şey. Ya bu çok çılgınca. Gerçekten çok çılgınca. Ya bilgisayar az önce ben bir şey oldu bilgisayarı sandım bu arada kayıt dışında. Çünkü görev yöneticisinden bile kapatamadım az önce Roblox'u. Onun dışında burada bir oyunu daha var. Who is Real? Buna da girelim. Evet, yine botların olduğu bir sunucu. Yine 6 kişi var ama burada 600 kişi var. Ayrıca sağ altta hareketleriniz kaydediliyor yazıyor. Bak bu da mesela çok korkunç, garip. Burada klon makinesi var arkadaşlar. Basınca klonunuz çıkıyor ve taklit ediyor size. Ama şu an basamıyoruz çünkü herkes botlar içine girdiği için abi. Buradan çıkıyor şeyler, klonlar falan çıkıyor. Bakın buradaki herkes, bak aha bak bu adam gerçek ve burada işte bot sorusunu soruyor. Bu oyun bu kadar basit olabilir ama bundan sonra göreceğiniz oyunda kafayı yiyeceksiniz. Oyunun ismi Sword Fights on the Heights. Oyun 2008'de yapılmış ve şu gizli detaya bir bakın derim. Evet bakın oyuna girdim arkadaşlar. Bu oyun dediğim gibi 2008'de yapılmış bir oyun. Gitmemiz gereken yer şurası. Burada arkadaşlar şu portaldan girdiğimizde oyun bizi farklı bir oyuna atacak. Ve söylediğim gibi bu oyun 2008'de yapılmış. Yani ben doğduğum yılda yapılmış. Çok eski bir oyun ve böyle bir gizli detay var. Bakalım olacak mı? Şimdi buraya geliyoruz. Buradan geçiyoruz ve Ne oluyor lan? Ne oldu? Gidemedim. Teleport hatası oldu. Evet. Tamam, ışınlandım. Biraz laglı bir ışınlanma sistemiymiş ama ışınlandım sonunda. Evet. Böyle bir oyuna atıyor oyun bizi ve burada bir arkadaşımız daha var. Ve bu gerçek insan. Kılıç. Umarım bana bir şey yapmazsın. Bakın çok garip bir ses geliyor. Uğultu geliyor. Dinleyin. Çok garip bir uğultu. Merhaba dostum. Şuradan bir fısıltı sesi geliyor. Bak oraya gidebiliriz. Bu adam da beni takip ediyor. İnşallah bana bir şey yapmaz. Bak çok garip bir ses geliyor arka planda. Hani buradaki sesin dışında arka planda uğuldayan bir ses var. Ne diyor? Bir şeyler söylüyor. Evet bakın yani normal oyunlarda böyle detaylar olması çok korkunç. Şurada bir şey daha var bu arada. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kameraya benziyor da bu ne? Review me. Ne diyorlar? Review me dedi bir. Bak review me. Şimdi arkadaşlar buradaki olayı şöyle anlatacağım size. Bunlar spot ışıklarıymış. Burada review me diyor. Beni değerlendir diyor ve bu bir tahta, odun, artık neyse işte. Bunun olayı şu. Wood Reviewer diye bir arkadaşlar kullanıcı varmış. Viewer mı? Reviewer mı ne? Böyle bir kullanıcı varmış. Roblox'taki odunları, tahtaları inceliyor. Oyunlardaki şeylerdeki yani Roblox'taki tahtaları inceleyen bir adam. Ve burada ona ithafen bir gönderme yapmışlar. Ona ithafen bir korku içeriği eklemişler. Burada tahta diyor ki bana işte review me diyor. Beni değerlendir diyor. Basarsak ne olur? Review me falan filan diyor işte. Bunun dışında bu dünyada pek bir şey yok arkadaşlar. Olay bu yani buraya girdiğinizde direkt buraya atılıyordunuz. Bu da belki biraz basit gelmiştir ama şimdikini görünce gerçekten kafayı yiyeceksiniz. Spray Paint oyununu hepiniz bilirsiniz. Bu oyunda gizemli bir şey olduğuna kesinlikle inanmıyorsunuzdur ama var. Spray Paint oyununda gece modunu açtıktan sonra belirli bir yere gidince bir katil karşınıza çıkabiliyormuş. Bu size saldırmıyor ama bir detay olarak orada gözüküyor. Size doğru bakıyor. Ayrıca arkasındaki çöplerde de ölmüş Roblox karakterleri yatıyor. Bu yetmezmiş gibi bu oyunun kanalizasyon kısmında bir tür garip sesler geliyormuş. Bu bir çığlık veya bir fısıltı gibi bir şey. Hadi gelin bakalım. Evet, oyuna girdik. Burada herkes spreyle etrafı boyuyor ama burada olaylar farklı. Bakın mesela buraya geldiğinizde kayıp ilanı var. Bu ölenlerden birisi. Yani bu oyun basit bir sprey oyunu gibi gözüküyor ama hiç de öyle değil. Çünkü bakın ilk detay burada. Şimdi burada ayarlar sekmesi olacak. Evet, ayarlar sekmesine giriyoruz ve night modu açıyoruz arkadaşlar. Artık etraf karanlık ve korkunç. Buranın kuytu köşe bir yerinde, orası da burası. Arkadaşlar burada katil çıkıyor ama bu çok şansa bağlı bir şey. Arada bir, anladınız mı? Arada bir. Burası ya da başka bir yerde sanırım. Çok şansa dayalı çıkıyor. Merak etmeyin, burada göstereceğim tek detay bu değil. Evet, burası. Tam burada çıkıyor arkadaşlar. Ve arkada da çöpte bedenler falan filan bulunuyor. Ve şimdi kanalizasyona ineceğiz şuradan. Evet, karanlık olduğu için hiçbir şey göremiyorum. Night modu kapattım, yine göremiyorum. Evet arkadaşlar, tam bu kısımda bir kanalizasyon deliği gibi bir şey var. Ve buradan garip sesler geliyormuş. Bakın aslında anlaşılmıyor bir şey. Bakın buradaki seslerin değiştirildiği çok belli. Eskiden bunlar yoktu. Eskiden burada yani bu kadar duydu. O gerçekten geliyor.
Gerçekten geliyor. Ben yanlış yere bakıyormuşum. Oo. Ve bağırma sesi geliyormuş arkadaşlar bunun dışında. Ben buna hiç şahit olmadım ama öyle de bir şey varmış. Nefes alma sesi geliyor baksana. Evet, Roblox oyunlarındaki bu korkunç detaylar bu kadardı. Daha fazla videosunu çekmemi isterseniz aşağıdan abone olup video like atabilirsiniz. 10.000 like bekliyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.